Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fellah köftesi yapacağız. İlk olarak malzemelerimi anlatacağım. iki su bardağı köftelik simitim var. bir çay bardağı irmik var. üç yemek kaşığı unum var. bir tatlı kaşığı tuz var. bir tatlı kaşığı karabiberim var. bir adet yumurtam var. bir kaşık salçam var. Hem yapımı çok kolay hem de yemesi çok güzel. Hadi gelin hep beraber başlayalım. Şimdi fellah köftemizin sosunu hazırlayacağız. Sosumuz için dört tane domates rendeledim. beş altı diş sarımsak doğradım. bir yemek kaşığı salçam var. bir tatlı kaşığı karabiberim var. bir tatlı kaşığı tuzum var ve bir çay bardağı yağım var. Başlayalım. Fellah köftemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.